Evet, kaydı başlatıyoruz.
Ve Stella bizim klana mı girdi?
Stella bizim klana göre. Şimdi arkadaşlar ilk hediyemiz ilk hediyemiz Q Q dokuz on bin sekiz yüz C P gördüğünüz gibi yükledik.
Oo, çok iyi.
Ve Q Q dokuz çarkını çekiyoruz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşimize.
Hayırlı olsun kardeşimize, iyi günlerde kullansın.
Evet, ben deyince bas ilkini o zaman. Benim şansım olsun.
Evet, abilerin sözü her zaman için.
Karakteri seç.
Seçtim.
Karakteri seç. Tamam.
Seçtim.
üç deyince. bir, iki, üç. Hadi bakalım güzel bir şey gelsin. İsmi neydi kardeşimizin?
İsmi hemen bakıyoruz abi. Murat.
Murat. Murat kardeşimize bir balık oltası. Hayırlı uğurlu olsun, emote gitti.
Evet Zafer.
Aha, sıra bende. <laughs> Ben nasıl yapacağım?
Söyle bakalım.
Bak. Ne söyleyeceğiz?
<laughs>
Ne vereyim abime? üçe kadar say, dokunsun.
Abi.
Seç bir tane karakter.
Vallahi seçiyorum. İnşallah silah çıkar.
Tamam, silahı
<laughs>
Silah
seçtik. Söyle bakalım.
Hadi. üç, iki, bir.
dokun.
Hadi bakalım.
Herkes ya karakter ya silah desin. En son kim?
Yapma be. <laughs> Hep bana çıkan şey. Hiç
Hı.
Fotoğraf çerçevelik.
şaşırtmadı beni.
Evet, klanımızın e, vedarı iftarı diyelim.
Patronu.
Patronu, aynı zamanda destekçisi, her şeyi. Mel Başkan. Sen söyle bakalım.
Eee, silah çıkacak bence.
Tamam.
Melde diye kesin anahtarla çıkacak.
<laughs>
Çıktı lan. Hadi.
Zafer kes ya.
Silah çıktı ama yanlış silah.
<laughs>
Hangi silah olduğunu
<laughs>
Rev- Revolver çıktı.
söylemedim ama ben anlamam.
Revolver.
Aynen. <laughs> Mel haklı şu an.
E, evet, Semih.
Altı patlar. Teknik olarak haklı.
Can yoldaşım Semih. Söyle bakalım kardeşim.
Abim e, gönül ister ki silah ama önce bir bıçağı sıyıralım ya.
Hadi bıçağı sıyıralım senin içinden.
Paraşüt.
Bıçak. Adam bildi.
Oo. <laughs> Aynen.
Adam bildi ya.
Adam biliyor.
Bak şimdi ben de diyorum ki gelecek olan şimdi aha da bu.
Adam biliyor.
Flash drone.
Drone da güzelmiş bu arada ha.
Aynen, drone çok iyi.
Yakışıklıymış.
Anahtarlık geldi. Zaten var ya ne kadar çarçöp var hep bana denk geliyor.
Evet. Başa mı döndük?
Başa döndük. Vurdum.
Hadi vur bakalım.
Paraşüt.
Uçan daire.
Ben en son bir tane kalırsa tahmin etmek istiyorum Osman.
<laughs> Olabilir.
Kesin bilirim diyorsun.
Aa, flash drone şimdi geldi.
Aynen.
Kuşan.
Son ikiye kaldı. Son ikiye kaldı.
Şimdi yok, son üç. bir, iki, üç.
Son üç. Karakter çıkacak.
Ne?
Hadi herkes
Aynen.
Hadi bakalım.
tercih yap.
Bence silah.
Ben silah diyorum abi.
Ama iki silah var,
Ben silah
Karakter.
olmaz.
diyorum.
Karakter dedim bak size.
Zafer söyle. Silah.
Şimdi silah çıkacak.
Mitik silah mı?
<laughs>
Abi. Mitik ya.
Destansı silah mı?
Mitik abi. Bugünün şansına.
O zaman destansı almaya gerek kalmaz.
Destansı almam da M dört
Ay.
Hadi ya.
geldi. M dört güzel ama.
Evet.
Güzelmiş.
Bence bu defa Q Q dokuz gelecek.
Bayağı güzel.
Bence de.
Ha.
Evet.
Ner- nereden bildin ya?
Patronun şansına.
Ner- Nereden bildin?
Büyük ihtimalle.
Evet, patronun şansına Q Q dokuz.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşimize.
Hayırlı
Evet.
Güle güle kullansın.
Kardeşim iyi günlerde kullan. Yeni yılın sana e, bol kazançlı, paralı, sağlık, mutlu, böyle bol şanslı olmasını diliyorum.
Bol, bol kil versin.
Bu silahla da bol bol kill al, beni hatırla.
Şunu,
Daha doğrusu haneden klanı hatırla.
şunu söyleyelim. Aynen şunu söyleyelim. Arkadaşımız yeni yıla çok şanslı girdi. Bütün yılı gününü böyle şanslı geçsin.
Aynen. İnşallah. İnşallah.
Nasıl girersen öyle gidermiş ya.
İnşallah.
Ha, Murat diye bir kardeşimiz geldi,
Aynen öyle.
Bu kazanan kişi de geldi sesi.
Murat diye, onun mu acaba?
Ha, geldi bak Murat kardeşim. İyi günlerde kullan kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun. Nick'i neymiş? Oyunda Slayer. Evet, buradan Kerem diye bir
Bunda indirim varmış.
Neyse yabancı
arkadaşımız var.
Murat bir C P var.
yabancı.
Deneyeyim mi şansına?
Oo, karakter çok iyi ama ya. Bir karakter atsana Osman. Oo, harbiden çok iyi.
Evet. Karakterden Adana'ya selam olsun.
Vallahi çok güzel.
Zafer beğendi.
<laughs> Aynen öyle.
Ses var mı Murat kardeşim? Deneyeyim mi? Atayım mı senin yerine?
Murat'ı da.
Atacağım mı sen?
At abi.
Bir C P'de.
Hadi lan. Hadi karakter.
Hadi lan.
Bakarsın gelir.
Hadi lan.
Yanla yapma be.
Hı.
Çok karaktersiz bir şey geldi.
<laughs>
Battle Pass'ı var mı? Bir bakalım Battle. O adam doksan, doksan altı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Osman.
<laughs> Mesela
Alma.
Ne yaptın oğlum? Osman.
Almamış mı bu Battle Pass'ı? Bir dakika dur. Kara kuvvetleri var. Bakarsın karakteri alırız bunda da.
Lan Osman.
Çok.
yayındadır.
Vereceksin o karakteri. Vereceksin o karakteri. Çok döndün ya.
Abi harbi karakter çok güzel ya.
Karakter gelmeyecek. Katana gelecek.
Belli olmaz. Geldi lan.
Aha geldi.
Geldi.
Gelmeyecek gelmiyor. Gelmeyecek gelmiyor.
Aldım oğlum.
Vay, çok şanslı.
Oğlum
Aldım karakteri.
Vallahi
gelmeyecek deyince geliyor ya kanka, ondan dedim. Hep öyle oluyor.
ters köşe mi yaptın?
Sen geldin ya.
O hep öyle oluyor ama gelmeyecek deyince geliyor.
İster misin burada da şimdi bir karakter ya da silah tek atayım?
Hadi lan.
Ulan arkadaş bir altta kaldı.
Tek atar mısın sence bir daha?
Emote geldi.
Gelmeyecek kanka, hadi bakayım.
Belli olmaz.
Gelmeyecek deyince gelecek diyoruz ya oğlum, ne anlatıyorsun?
Şunu al, bak şunu alsak yeterli. Karakter bir tane aldık.
O, o ne işe yarıyor Osman?
Abartmayalım. Şunu ver. Şunu ver.
Osman o ne işe yarıyor?
Efsanevi şey. Molotov kokteyl. Ver bunu.
Aa,
Ver bunu. Hadi bunu da ver. Katana olsun.
güzel.
Katana da güzel. Katana da güzel.
on dört.
Sessiz tehlike.
on dört.
Neyse sen güzel güzel karakter aldın ama.
Son dört.
Benim o karakter çok hoşuma gitti.
on sekiz dört C P'den kaçırıyoruz.
Yani Mythic'in yanına bir tane de karakter koydu efsanevi. Güzel.
Kesinlikle öyle. Harbi karakter çok başarılı ama.
Evet, Adana'ya selam olsun.
Adana.
Ben iki dakikaya geliyorum.
Yetişmiyor. Boyumuz kısa kalıyor. Evet. Slayer kardeşim. Murat kardeşim iyi günlerde kullanman dileğiyle.